Herkese günaydın. Gününüz aydın, neşeniz bol olsun arkadaşlar bugün. Bugün ben tarlaya geldim. Şöyle sizlerle beraber e, su sulamaya geldim. Şu tarafı suladım. Şu yukarıdan aşağıyı. Şurada beş altı arağım kaldı. Şöyle sadece şu taraf kaldı arkadaşlar. Bugün e, Recep geç gelecek oldu. Kabak yanmasın dedi. Sen git sula dedi. Geldim ben de acaba motoru çalıştırabilir miyim, çalıştıramaz mıyım diye biraz tereddütteydim. Ama e, telefonla tarif etti, çalıştırdım. Geldim. İşte suluyorum arkadaşlar. E, buraya da çiçek dikmiştim ya, bir, bir iki tane var. Bir tane de başuçta var. Bir de şurada aşağıda olması lazım. Onlar da çiçek açmaya başlamış böyle. Şöyle baksanıza, tarlada bile olsa çiçek ne güzel görünüyor değil mi? Çiçek çiçektir. Şu şekilde arkadaşlar, şöyle gelmişken hem e, kameramı açayım dedim. Bir açayım mı açmayayım mı diye şey yapmıştım ama hadi bir göstereyim arkadaşlara. Çünkü bayağı oldu ben bu tarlaya gelip çekim yapmayalı. Şöyle canlar. E, aralarında kabaklarımız var ama bakın şu çiçeklere bakın. Bir gün de çiçek kızartması yapacağım sizlerle inşallah. Oğlumla beraber bir gün gelelim buraya diyorum. Bakın şöyle burmaya başladı sarı sarı. Bakın bunlar kabak olmuyor artık. Bunlar buruk. Dökülecek yani. Kopacak. Şöyle şöyle aralarında var. Ama sanki çok fazla dökülüş, yani dökümü yok. Fazla dökmemiş sanki, böyle tutmamış sanki. Ne diyelim, Allah ne verdiyse diyelim artık. Şimdi şöyle arığı çeviriyorum. Gelip başucuna bakıyorum. Geldi mi gelmedi mi? Su geldiyse <laughs> tekrar başucuna gidip arığı çeviriyorum. İki kişi sulansa daha mantıklı aslında da. Ha, bak şöyle şu aralardan su gidiyor bak.
Şöyle aralarında yine kabak görünüyor ama bakın bunlar da hastalık. İlaç atılması gerekiyor. Şuraya baksanıza. Bayağı o dalda bayağı çok. Böyle arada biraz büyük olanları var. En son bunlar minicik uçlarından çıkıyordu ben geldiğimde. Maşallah şimdi büyümüşler. Bakın şöyle şöyle aralarında. İnşallah olur. Ekici ol da bilici olma demişler. Arılar da bal topluyor, polen topluyor içinden. İçine giriyorlar, sarı sarı çıkıyorlar. Bakın şurada da ya yılan deliği var ya e, şey fare deliği olmuş orada. Benim suyum geldi. Yavaş yavaş gidip başucundan e, şu arağa çevireceğim. Bunlar yuvarlak kabak. Bakın böyle. Bunların cinsi böyle. Şurada arada bir tane bakın bu sararmış, bu olmayacak. Şu olmayacak mesela, sararmış bakın. Kopmuş zaten. Böyle. Şöyle çevirdim. Karşıda da kadın ablamgil var. Onlar suluyorlar. Onlar çalıştırdılar şimdi ilerideki kabağı. Ablam ot yoluyor herhalde. Orada bir şeyler yapıyor.
Bu sene zeytinlerimiz de az tutmuş arkadaşlar. Burası az yani. Öz tarafını bilmiyorum ama sadece bunda görünüyor birazcık. Şunda hiç yok. Arada tek tük olur da görünürse bilmiyorum sonra. Bakın bu kabak da yarılmış. Bu olmaz ama neyse bakalım olduğu kadar olsun. Bu sene boru uzatmadık. Ee, böyle arıktan geliyor suyumuz. Eskiden şey yapıyorduk. Boru boru içine sokuyorduk. Hemen arığın başucunda açı veriyorduk. Her arıkta bir boru oluyordu. Ee, bu yıl böyle yapmak istedi eşim. Böyle seviyor. Hani sulamayı, kürekle uğraşmayı seviyor aslında. Biraz da ondan. O yüzden bu yıl böyle. Bakın şurada kaç tane kabak görünüyor. Öyle açıklık, hava dar yerlerde biraz görünüyor ama şu kaba yerlerde görünmüyor. Bakalım ileride e, yaprakları kurudukça belli olur. Benim arık şuradan yarmış bakın. Orayı kapatmam lazım.
Çoğunluğu oraya gitmiş arkadaşlar. Toprağa gitmiş şuraya. Şimdi arkadaşlar suyumu suladım. Şöyle ee, nasıl diyeyim, bamyelerime baksanız arkadaşlar. Ben bunun gelip çapasını bile yapamadım. Aslında hakkım yok bunun içine girip de toplamaya. <laughs> Bir seyreklemiştim. Bir daha gelip bir daha seyrekleyeyim dedim. Ne seyrekleyebildim. Şuna baksanıza. Şu sıklığa bak. Tel tel olmuş. Ne diyeyim şimdi, Allah ne verdiyse diyeyim. Şöyle olandan toplayacağım. Şöyle birkaç aralarında var. Patlıcan yemeğine karıştırırım yine. Şöyle küçük de olsa. Bakın şurada birkaç var büyümüş. Onları alacağım. Gelmişken. Şöyle olanlar da büyük büyük oluvermiş ilk başta olanlar. İçini suladığım için çamur içine girmeyeceğim. Şöyle kenarlarından.
Şöyle olanını aldım. Şurada gerisi. Burada da salatalıklarım var arkadaşlar. Bakın şöyle şöyle. Eşim geldikçe toplayıp geliyor. Gene birer ikişer yiyeceğimiz kadar. Arada burada yiyor. Bakın. Şurada da var. Salatalık bereketli olur. on on beş kök diksen yiyeceğin olur. Bakın. Çok otun içine de elimi sokmak istemiyorum. Eşim burada soktu. Kuyruklu. Bu tokmalak tokmalakmış. Bunun cinsi iyi değilmiş. Bunun cinsi iyiymiş bak. İşte beş altı bamya. Şurada bir tane küçük kabak var. Onu bir dahaki sefere alayım. Dur. Şöyle. Bir dahaki sefere alayım onu. Küçük. Burası da zepselerim. Gene buraya geldikçe şöyle birer ikişer götüreceğini şöyle kızartacak kadar, böyle yemeğin yanında yiyecek kadar getiriyor eşim. İşte böyle arkadaşlar. Bunlara biz dayak çakacaktık aslında. Bir hastalık tuttu bunları da. Ee, Recep öyle dedi. Hastalık olmuş dedi. Dayak çakmaya gerek yok. Hatta dayaklarını da getirdik, kargı dayağı. Ee, vazgeçtiydik ama uçlarından şöyle yeşermiş. Şöyle. Şu topalağı bitiremedik zaten arasında. Vazgeçtik gari. Sularken yoluyoruz bir. Burada fesleğenim var. Onu da şu tepelerini alayım ki tazeleşsin. Recep ne bilecek işte. Kırmamış tepelerini.
Şimdi yeşerir artık. Azıcık da gübre çileği veririz dibine. İşte böyle arkadaşlar. Bugün e, böyle sabah ben geldim suya dediğim gibi. Bugün ben suladım. Belki bir dahaki sefere oğlumla beraber gelir sularız. Bu videomuz böyle olsun. İnşallah izleyip beğendiğiniz bir video olmuştur arkadaşlar.